Merhaba kış diyoruz. Hoş geldin. Bugün Güneş Oğlak Burcu'nda değerli dostlarım. 22 Aralık 2022 yeni bir seneye başladığımız gün olarak kabul edebiliriz. En uzun gece, en kısa gün ve artık mevsimler resmi olarak kışa döndü. Güzel, mutlu bir süreç umarım hepimiz geçiririz ve bugün çok özel bir gün, benim için çok özel. Çünkü bugün Uranüs'ün ve Venüs'ün aralarında bir 120'lik açı oluşuyor. Toprak elementinde, Güneş de artık Oğlak Burcu'nda. Bu arada tüm Oğlak Burçları doğum gününüz kutlu olsun hepinizin. Ve bugün heyecanlı, sürprizli bir gün olmasını diliyorum. Ben çok severim Uranüs'ün Güneş'le arasındaki, işte Venüs'le arasındaki üçgenleri. Şimdi bugün Venüs olduğu için tabii bize aşktan bahsedecek, ilişkilerden, paradan, oradaki yeniliklerden, orada gelecek güzel haberler, müjdeler diye ben umutluyum açıkçası. Umarım hepimiz için güzel bir zaman dilimi olur. Yani bugün kesinleşiyor fakat sadece bugün değil, önümüzdeki birkaç günde etkisi sürecek. Çünkü artık Güneş de Oğlak'ta, biliyorsunuz Uranüs toprak elementinde olduğu için yavaş yavaş 15 derecelere geldiğinde Uranüs'e de üçgen yapmaya başlayacak hemen Ocak ayının ilk günlerinde sevgili dostlarım. Evet, mutlu, keyifli, harika bir zaman dilimi diliyorum. İstiyorsak olabilir, yaşayacaksak, kabul ediyorsak, razıysak gelsin diyorum. Güzel haberler, güzel sürprizler. Evet, Ay Yay burcunda kıymetli dostlarım. Ay Yay burcunda, Jüpiter Koç burcunda. Eminim ki o enerjiyi, o dinamik havayı hayatlarınızda hissetmişsinizdir bugün. 22'sinde de benzer enerjileri yaşayacağız. Çünkü Ay hala ateş elementinde. Gökyüzünde ateş elementi ve toprak elementi nispeten yüksek. Dolayısıyla bir yandan heyecan duyduğumuz konularla daha girişken, daha hevesli ilgilenirken diğer yandan da daha temkinli, daha kararlı, biraz daha böyle kalıcı, uzun vadeli sonuçlara odaklandığımız günler. Zaman zaman sağlıkla ilgili gelişmeler, bazı sorunlar mutlaka yaşıyor ve yaşayacak olanlarımız var ama nispeten daha iyi günlere doğru ilerlediğimizi ben size söyleyebilirim. Değerli dostlarım, bugün gökyüzünde en önemli açı tabii ki Uranüs ve Venüs'ün arasındaki üçgen açı. Saati tam olarak 11.47 12.47 aralığında gerçekleşecek.
Fakat tabii etkisi güne yayılıyor ve günün ve anın haritasına baktığımda da nereden gelebilir? Evet, para. Çünkü Venüs şu anda tam para evinde, Uranüs 6. evde çalışma, iş sektörü, sağlıkla ilgili konular, oradan gelebilecek güzel haberler de olabilir. Bu arada iş yeriyle bağlantılı konularda bazı güzel haberler alabiliriz. İki gündür beklediğim haber hala kesinleşmedi. İşte asgari ücrete belirlenecek zam oranı. Umarız bugün sevinçli, güzel bir miktar gelir ve herkesin de bunu bekleyen herkesin de yüzü güler diyorum. Çünkü bugün sürprizli bir gün gerçekten. Güneş de Oğlak'ta ya, artık daha çok paraya zaten odaklıyız hepimiz. Planlar, işte gelecekle ilgili planlar, bütçe planlamaları gibi konular. Bugün hemen 22'sine geçtiğimizde gece saatlerinde Ay Mars karşıtlığı ve saat 04.05 sıralarında da Ayın Şiron'la bir üçgeni var. Bunlar bence olumlu gelişmeler yansıtır bizlere. Akşam saatlerinde ise kalıcı somut gelişmeler için kullandığımız Satürn'ün bir desteği var. Satürn biliyorsunuz bizim için tuttuğunu koparan tutkal gibi, mıknatıs gibi bize kalıcılıkla ve sorumluluklarla ilgili konuları daha çok aslında. Hani sorumluluklarımızı yerine getirmek, sorumluluklarımızla ilgili konularda biraz daha güzel gelişmeler, çünkü sekstil var, bu olumlu gelişmeleri getirebilir. Ne olur işte terfi alırsın, görev değişikliğine gidebilirsin. Ondan sonra aileyle ilgili önemli konularda anlaşmaya varılabilir gibi gelişmeleri sağlar bize. Bir de bugün 22.15-23.15 aralarında Ayın Neptün'le karesi var. Geçen akşam üçgeni vardı hatırlarsanız, olumlu olarak bahsetmiştim. Bu tam tersi etkiler verebilir. Yanlış kararlar, hatalı davranışlar verebilir. Yanılmayın, duygular bizi yanıltabilir açıkçası. Biraz daha mantıklı olmak. O saatlerde ciddi kararlar almamakta fayda var. Güneş ve Jüpiter'in de arasında bir kare oluşacak. Çünkü Güneş artık Oğlak'ta, Jüpiter'le tabii öncü burçlar arasında oluşuyor. Gece saat 2 sıralarında kesinleşiyor. Hem Ay Neptün karesi var. Birkaç saat arayla da tabii ki Güneş Jüpiter karesi olunca ne olacak? Biraz atmasyonlara dikkat etmek gerekiyor. Bol keseden böyle savurganlık verir, yanıltıcı durumlar verir. Hani kendini böyle dev aynasında görenlerle de karşılaşabiliriz. Burada gerçekten biraz daha böyle temkinli olmak gerekiyor. Özellikle harcamalarla ilgili konularda, bütçeyle ilgili planlarda, çünkü Güneş Oğlak Burcu'nda. Bir de kariyer, mesleki konularda ani kararlar vermeyi sakın arkadaşlar bugün. İşte özgüven iyidir, evet cesaret edin ama bu açılar altında bunu yapmamak gerekebiliyor. Çünkü gerektiği kadar sağlıklı düşünmeden kararlar alınabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor.
Aynı zamanda bunun altında olacak bir de şu var bugün, yani ayın Uranüs'te de bir 150'liği var. Bu da ani kopuşlar, aniden verilen kararlarda sonradan pişmanlıklar getirecek gibi durumlar olabilir. Yani bugün temkinli olmakta fayda var. Özellikle kariyerle, işle ilgili konularda dostlarım. Şimdi bugün bizim için değerli kabul ettiğimiz çok özel saatlerimi söylüyorum sizlere. 22 Aralık Perşembe günü sabah 10.31 11-19 arası gerçekten olumlu bir saat. O saatlere denk gelen de Uranüs ve Venüs'ün arasında da üçgen açımız gerçekleşiyor. Burada tabii ki güzel sürprizler, heyecanlı böyle gelişmeler olabilir. Kaç derece derseniz 15 derece toprak grupları buradan etki alıyorlar. Oğlaklar, boğalar, başaklar gerçekten sürpriz gelişmelere gebe. İlişkilerde ani gelişmeler olabilir, kadersel tanışmalar, maddi konularda kazançlar, bunların hepsi gerçekleşebilir. Uranüs ve Venüs arasındaki bu üçgenler esnasında aynı zamanda da bu dediğim saati de değerlendirebilirsiniz. Diğer saatimiz 16 ve 16.56 arasında. Tam da böyle akşam saatlerine denk geliyor. Sevdiğiniz insanlara bazı teklifler götürmek, güzel bir hediye vermek, güzel bir yılbaşı programı planı yapmak gibi planlar sağlayabilirsiniz. Özellikle de bir zam talebiniz olursa mesela ya da birinden bir para talebi, bankalarla ilgili de olabilir bunlar. Yine bunlarla ilgili süreçler için değerlendirin. Diğer saatim 23.43 00.55, yani akşam saatlerine, gece saatlerine doğru geliyor. Bu saatlerde de güzel dileklerde bulunabilirsiniz. Niyetlerinizi yazabilir, meditasyon yapabilir ve sevdiklerimiz için, belki de kendimiz için de bazı dilek ve niyetlerde bulunabilirsiniz. Evet, Ay Yay burcunda gerçekten enerjimiz de yüksek, özgüvenimizin de çok yüksek olduğu, cesaret ettiğimiz günler ama bugün bahsettiğim gibi bazı saatlere dikkat etmek gerekebilir. Evet, güzel saatleri değerlendirin ama çok kontrollü olmaya çalışın. Çünkü kontrollü olmakta fayda var. Neptün'ün ve Güneş ve Jüpiter'in kareleri bizi biraz sınırların dışına taşıyabilir. Mars'ımızın da retro olması burada burayı daha da kolaylaştırıyor çünkü. Ama genel olarak evet, özgür, serbest, iyi niyetlerimizin bizi koruyup kollayacağı bir gün olmasını diliyorum. Evet, bugünlük de bu kadar sevgili dostlarım. Yarın yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.